Başlangıcından şu ana kadar 2016 yılında açılmış 18 adet yarışmanın, 18 değil 16 aslında, Lüleburgaz yoktu. Bir de İzmir Selçuk, Mert Velipaşaoğlu yoğun programından dolayı katılamadı. Bütün bu 18 yarışmaların hem kendi aralarında karşılaştırmalı hem de 2000 yılından bugüne kadar olan yapılmış yarışmalarda karşılaştırmalı bir bakış olacak. Neden 2000 yılı? Çünkü bizim Yarışmayla Yap'ta bir yarışmalar endeksi, bir database'imiz var. Ve pek çok değişkeni var yarışmaların ilanlarından sonuçlanmalarına kadar olan. Bu verileri tamamlamak tabii ki zaman alıyor. Son bir yılda bayağı yol kat etti ama 2000 yılına kadar olanlar en azından şimdilik en güçlü veriyi alabileceğimiz yıl. Peki hangi başlıklar olacak? Yani işte yıllık yarışma sayıları karşılaştırması, hangi şehirlerde açılıyorlar, hangi kurumlar açıyor, hangi yönetmeliğe bağlı olarak açıyorlar, şekiller, türler, kademeler, ne kadar soru geliyor, ne kadar teslim geliyor, ne kadar ödül veriliyor ve medyada nasıl bir etkileşim var bu yarışmaların. Dediğim gibi 2016 yılında 18 adet yarışma açıldı. Şimdi ben bu yarışmaların birinci ödüllerinin projelerini teker teker anlatacağım <laughs> size. <laughs> Meğer bütün sunumları birleştirip kendime yeni bir sunum yapmışım. Sayılardan başlayacak olursak mesela 2016 yılında 18 adet yarışma açılmış dedik. 2000 yılından 2016 yılına kadar baktığımızda genel olarak aslında artan bir grafik olduğunu görebiliyoruz bunun. En fazla 2013'te açılmış 24 adet, en az da 2001'de açılmış. Bunu daha detaylı bir şekilde şurada görebiliyoruz aslında. 2000-2016 yılları arasında toplamda 212 yarışma açılmış. Bu yıllık yılbaşına düşen ortalama yarışma sayısı 13. 2016'da ortalamanın üzerindeymişiz. En az 2001 yılında açılan 3 adet yarışma, en fazla 2013'te 24 adet yarışma açılmış. 2016'da şehirlere baktığımızda İzmir bir numarada 4 tane yarışma açtı. Onun dışında İstanbul, Zonguldak yani Çaycuma, Balıkesir ve Sivas 2 adet yarışma açtılar. Geri kalan illerde birer adet yarışma açtılar.
Değil mi? Lüleburgaz değil.
Lüleburgaz. Hı hı. 2000 yıl...
Açık açık.
Nerede? Değil.
2000 yılından 2016 yılına kadar yarışma açan kentlere baktığımızda İstanbul 39 yarışma burada çıkmamış ama açmış. Daha sonra Ankara takip ediyor, İzmir takip ediyor. Yaklaşık 2000 yılından 2016'ya kadar, 2017'ye kadar daha doğrusu 50 farklı ilde yarışma açılmış. Kurumlara baktığımızda 2016'da bütün yarışmaları belediyeler açmış. O yüzden çok hoş bir grafik çıkmıyor. Ben de <laughs> daha nasıl bunu çeşitlendirebilirim diye baktım. <laughs> Bari dedim büyük şehirlere, ilçelere göre ayıralım da öyle bir şekilde bir şey çıkaralım. <laughs> %39'u Büyükşehir Belediyesi, %61'i de ilçe belediyesi. Belediyelerin partilerine baktığımızda <laughs> %39 AKP, %61 CHP'yi görüyoruz. Sanki Türkiye'de sadece iki parti varmış gibi. Aslında değil. Ben buradan söyledim, siz bilmiyorsunuz. <laughs> Yine 2000-2016 arasında açılan, yarışma açan kurumlara baktığımızda yine belediyeleri görüyoruz tabii. Hatta yani 60'lı 70'li yıllarda daha önce bahsedilen bu bakanlıkların gücünü tamamen belediye almış durumda. Yani belediye is the new bakanlık <laughs> yarışmalar açısından diyebiliriz artık. Böylece aslında yerel yönetimlerin o değişen yasalarla vesaire büyük şehirlerin özellikle gücünü de burada görmüş oluyoruz. Neredeyse bakanlıklara yaklaşmış durumdalar yani. Başbakanlık, Dernek, Kalkınma Ajansı, Kaymakamlık, Meclis, Mimarlar Derneği, İl Özel İdareleri, Ticaret Odaları, Valilikler, Üniversiteler, Mimar Odası, Bakanlıklar. 2016 da KİK'e sadık kalmış bütün yarışmalar. Hepsi Kamu İhale Kanunu Yarışmalar Yönetmeliğine göre açılmış. 2000 yılından 2016'ya kadar açılan yarışmalarda ise %77'si Kamu İhale Kanunu, %14'ü Mimar Odası Yarışmalar Yönetmeliği, %9'u da yönetmeliksiz, belli bir yönetmeliğe bağlı olmadan açılmış. Şimdi yarışma şekillerine baktığımızda yarışmalar aslında 3'e ayrılıyor. Uluslararası, ulusal, bölgesel. Bunlar da kendi aralarında ön seçimle serbest olarak ikiye ayrılıyorlar. 2016 yılında 15 adedi serbest ulusal olarak açılmış. Bir tanesi serbest uluslararası, Bandırma az önce sunumunu izlediğiniz. Bir tanesi ön seçimli uluslararası, o da Beylikdüzü. Bir tane de ön seçimli ulusal, o da Sivas. 2000 yılından beri olan açılanlara baktığımızda 200 tane serbest ulusal. Yani serbest ulusal oldukça dominant yarışma şekillerinde. Ön seçim takip ediyor onu. Daha sonra uluslararası ve bölgeseller. En son bölgesel galiba 2015'te açılmıştı Bodrum Ticaret Odası. Türlere baktığımızda ise tabii yine burada da mimarlık, daha sonra fikir takip ediyor. Bu 2016 yılı tabii. Kentsel tasarım ve ortakçıl. 2000'den 2016, 17'ye kadar baktığımızda ise yine mimarlık, fikir takip ediyor. Kentsel tasarım. Arada yönetmekte olmayan değişik şeyler var. Mesela mimarlık ve kentsel tasarım yarışması, yani aslında <laughs> öyle bir şey yok. Ama eğer bir idare ben uğraşamam iki tane yarışmayla, neden tek bir yarışmada <laughs> çözemiyorum derse kendi kendine bir tür üretebiliyor. Bu da onlardan biri. Kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı da o şekilde. Peyzaj mimarlığı yarışmaları çok açılmadığını da görüyoruz aslında. Yönetmelikte geçen yarışmalara baktığımızda en son peyzaj mimarlığı yarışması var. Kademelere baktığımızda iki kademe, tek kademe. Bu 2016 yılında yine çoğu tek kademeli açılmış, pardon. 3 tane iki kademe, 15 tane tek kademeli. 2000 yılından bugüne baktığımızda 182'si yine tek kademe, 30'u iki kademeli açılmış. Yer görme 2016'da yani birbirine yakın aslında, çok uzak değil. %39'u 61, %39 zorunluymuş, 61'i değilmiş. 2000 yılından 2017'ye kadar olanlarda da daha azalmış. Yani 2016'da daha fazla yer görmüşüz aslında ortalamaya göre. 2000 yılından bugüne aldığımız ortalamaya göre. Yarışmaların süreleri vardı biliyorsunuz. Yönetmelikte ilan gününden sonuçlanma gününe kadar en az 60 gün diyor. Bunun altına düşen yok. İllegal bir durum yok yani. En kısa yarışma Çaycuma Belediyesi tesadüf ki ikisi de aynı. İkisi de 62 günmüş.
Ama Cuma Akademisi iki kademeli değil mi?
Lüleburgaz.
Evet. İki kademeli, ondaki süresi var.
Aa doğru. Evet. Burada.
O kadar olur.
Evet. Bu hatayı <laughs> görmezden Çaycuma Belediyesi Spor Merkezi yarışması diyelim. En uzun da Sivas Kızılırmak sürmüş. Çaycuma Spor Merkezi şu an yapılıyor. Sivas Kızılırmak'ta ise herhangi bir gelişme yok. Ortalama da 93 gün. Bu da 2016 yılındaki yarışmanın takvimleri hafta hafta. Bu aslında şunu gösteriyor. Yılın şöyle ilk 3 ayında yaklaşık 11 tane sanırım yarışma açılmış. Yani yarısından fazlası. Daha sonra eşit bir şekilde dağılıyor diğer aylara. Yani daha çok yılın başında açılmış yarışmalar. Böyle ilanlardan sonuçlanma tarihlerinden çakışanlar var mı diye baktığımızda onda da bir şey görmüyoruz. Sadece arada bir hafta kadar yaklaşanlar oluyor birbirine teslim tarihleri.
Sorulara baktığımızda 2016'da en fazla Evka 3'e gelmiş soru. 212 tane soru. En az Şehit Kamil Belediyesi'ne gelmiş 14. Toplamda 1103 soru sorulmuş. Ortalamada her yarışma başına 74 soru düşüyor. Yarışma başına düşen soruyla şimdi burada göreceksiniz. Yarışma başına düşen teslim, ortalama teslim aslında birbiriyle örtüşüyor. Yine 2016 yılında yapılan teslimlerin sayısı toplamda 1389 teslim yapılmış. En az İzmir Ulaşım Yarışması'nda yapılmış 26 teslim. En fazla Selçuk'a yapıldı. 262, ortalamada 77 teslim düşüyor yarışma başına. Ödüllere baktığımızda aslında çok büyük bir fark var. Tabii bu yani Bandırma Tasarım Parkı yarışması 2000'den bu yana hayır. <laughs> Bandırma zengin. <laughs> Çok vermiş, az vermiş. Neyse bunu geçiyorum. Eğlenceli, güzel kısımlar sondaydı ya. Jüri <laughs> 2016'da olan jüriler Abdi Güzel 3 kere jüri olmuş. Birinci. Sonra değişiyor mu? Değişmiyor. 2000'den 2017'ye kadar olanlara bakıyoruz. Yine Abdi Güzel 8 kez <laughs> jüri başkanlığı yapmış. Etkileşime baktığımızda Arkitera.com'daki haber yorumları en çok İzmir Selçuk Belediyesi tabii ki o bayağı tartışmalı bir yarışma olmuştu. En çok ona yorum yapılmış. Daha sonra haber paylaşımlarına baktığımızda Beylikdüzü Yaşam Vadisi en çok paylaşılmış. Okumalara baktığımızda da aslında sonuçlandı ilanlarla yarışma ilanları eşit miktarda okuyor. Fakat soru cevapları görüyorsunuz. Yani kimsenin umurunda değil soru cevaplar. <laughs> Kimse okumamış. İlginç olan da şöyle bir şey var. Şimdi burada devam ediyor böyle işte 900, 600, 700 bilmem ne falan değil. Selçuk'a geldiğimizde 14. Selçuk'ta bir de şey olmuştu. Soru cevaplarla ilgili bir tartışmalar olmuştu. Kimse okumamış aslında. O yüzden olmuş yani <laughs> bu Selçuk'taki tartışmalar. Neyse. <laughs> Ya tabii ki Arkitera okuma sayıları bunlar belirttiğim gibi. Sonra Arkitera'daki yine proje yayınıyla teslim sayısı arasındaki ilişkiler var. En çok Selçuk'ta yayınlanmış proje Arkitera'da. En çok teslim de ondaydı zaten. Değerlendirmeye gelirsek 2016 yıllık yarışma sayısı açısından ortalamanın üzerindeymiş. İzmir 4 tane yarışma açtı. Şeye çıkabilir, bir numaraya çıkabilir yani belki Ankara ve İstanbul'dan çok az çıkıyor çünkü geçerek. Belediyeler dediğim gibi yarışmalarda artık dominant bir hal almış durumda. Bütün yarışmaları onlar açıyorlar. Bütün yarışmalarda KİK'e göre açılmış. Serbest Ulusal Mimarlık Yarışması şu an açıkta olmayan bir yarışma ironik olarak. Ama en çok açılan yarışma o. Yer görme de 2016'da eşit zorunlu ve zorunlu değil olmuş. Takvimler çakışmıyor. Soru cevapları okuyalım.
Yani en çok açılan bugüne kadar 2000 yılından bugüne o. Serbest Ulusal Mimarlık Yarışması ve açık ara. En çok ödülü Bandırma Tasarım Parkı verdi. O da bir çığır açtı tarihte. Selçuk'ta en çok konuşulan olarak 2016'nın yıldızı oldu. Teşekkürler.
Çocuklar.